Merhaba yarışsever arkadaşlar. yirmi yedi Aralık İstanbul Altılısı ile karşınızdayım. dokuz koşulu bir program bizleri bekliyor. Ee, herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bugün sizlere e, güzel tekler önereceğim. Umarım umarım sizlere yardımcı olabilirim. Arkadaşlar birinci koşuyla altılı başlıyor. Şartlı dört bir yarış. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum. Burada üç numaralı Gold Polat bugün benim favorim ve ilk bankom arkadaşlar. İdmanlarını seyrettim, çalışmalarını seyrettim. Hepsini, yarışlarını tek tek inceledim. Tek rakibi iki numaralı Lion of Babylon gözüküyor ama ben üç numaralı Gold Polat'ı ilk ayakta yalnız bırakacağım arkadaşlar. Ağır kilosuna rağmen grup çok uygun. Bugün kazanması bence normal bir sonuç olur arkadaşlar. Gold Polat idmanlarında dört yüz yirmi iki yaparak çok canlı, tek başına müthiş bir e, sprint yapmış arkadaşlar ve gerçekten çok güçlü gözüküyor. O yüzden ben bugün üç numaralı Gold Polat'ın eğer ki e, yarış içinde bir aksilik olmadığı takdirde kazanmasını bekliyorum ve tek atıyorum arkadaşlar. Yanına eğer atar, arayan arkadaşlar varsa ilk rakibi iki numara olur. Ama sizler tuttuğunuz at varsa ekleyin. Ben e, gerçekten bu safkanın bugün kazanmasını bekliyorum. Geçileceğine inanmıyorum arkadaşlar. Umarım dediğimiz gibi olur. Gelelim ikinci koşuya. on üç otuzda start alıyor. Şartlı dört üç yaşlı İngilizler iki bin metre kum. Arkadaşlar benim ilk atım iki numaralı final ve ufak kuponlara tek öneriyorum arkadaşlar. Bu safkan çalışmalarına çok hazır gözüküyor ve kazanmasını bekliyorum. Ee, ikinci atım altı numaralı Gö-, Girl Gone Bad Mehmet Kaya ile bin dört yüz kumda yirmi, e, yirmi dördü var arkadaşlar bu safkanın ve gerçekten grup için müthiş bir derece. Ee, günün sürprizi gelebilir. Dikkat edin, A G P'de sonuncu atla yedide, yedi attan dördüncü at arkadaşlar. Dikkat edin arkadaşlar. Daha sonra da bir numaralı Blue Ribbon Halis Karataş'tan dolayı yine de kuponlarımızda bulunsun derseniz arkadaşlar bunu, e, yazın ve günün, e, buradaki en büyük sürprizini yapacak safkanlardan biri de beş numaralı Prenses Merida bin beş yüz kumu otuz bir ile güzel bir derecesi var arkadaşlar. Dikkat edin. İlk atım iki numara, daha sonra altı numara, daha sonra bir numara ve daha sonra beş numara arkadaşlar. Bu ayak bu atlara kapalı diye düşünüyorum. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu şekilde geçeceğim. Gelelim üçüncü koşuya, Tarzan koşusu. Arkadaşlar son yarışında çok güvendiğim bir numaralı Tunç Siperini bugün yine birinci atım. Grup bu sefer daha uygun ama bu sefer Kaysbertlere karşı resmen yarış yapacak arkadaşlar. İlk atım bir numaralı Tunç Siperi Mustafa Çiçek'le bugün daha iyi koşmasını bekliyorum. Ve sizlere birinci at olarak öneriyorum. İkinci atım iki numaralı Ozgan. Bir Kaysbert yavrusu üstünde Halis Karataş'la start alıyor. Daha sonra beş numaralı Nakış.
Arkadaşlar bu safkan e, gerçekten Akın Sözen'le çok uyumlu. Dikkat edin. bir iki beş normal şartlarda buraya kapalı arkadaşlar. Eğer ki büyük şablon oynayan arkadaşlar varsa üç numaralı Orhun Kağan'ı da eklemelerini tavsiye ederim. bir iki beş daha sonra üç numara. Gelelim dördüncü koşuya. on dört otuzda start alıyor. on altı handikap üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kumda start alıyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada benim ilk atım bir numaralı Heva. Alican İnci ile bugün foto önünde geçmesini bekliyorum. Ufak kuponlara tek dahi atabilirsiniz bu safkanı. Bu son yarışı ve idmanları mükemmel gözüküyor. Ve ben bugün bu safkanın kazanmasını bekliyorum açıkçası. İkinci atım üç numaralı Sene Akaro Hışman Çizik'le uyumlu safkan. Dikkat edin. Bu zaten favorilerden e, arkadaşlar. Daha sonra dört numaralı Secret Eagle Halis Karataş'la e, kuponlarımızın olmazsa olmazları diyebilirim. Normal şartlarda bu üç safkan yeterli arkadaşlar. Ancak bu yarış biraz sürprize müsait arkadaşlar. Dikkat edin. Bu yarışta sürpriz olma olasılığı yüksek. Çünkü denk atlar hep bir arada. Burada beş numaralı Ark Royal, iki numaralı Asude Sultan, sekiz numaralı Folgore'den bir sürpriz bekliyorum arkadaşlar. Dikkat edin, ben bu safkanları kuponlarıma ekleyeceğim. Sizler kendinize göre ayarlarsınız. Kuponunuzu bütçenize göre ayarlayın arkadaşlar. Ben sıralamamı veriyorum. Siz kendinize göre değerlendirirsiniz. Gelelim beşinci koşuya. on altı handikap dört ve yukarı Araplar iki bin metre kum. Arkadaşlar burada yarış bayağı e, sert gidecek. Ayder Ağası eğer ki startta kalırsa, Singapur önde boş kalırsa, yani iki, bu iki safkandan hangisi önde kalırsa arkadaşlar ben de o at bugün çok şanslı olacak. Çünkü Singapur'da mü- mükemmel bir eşkal var arkadaşlar. Bu ata dikkat edin. beş numaralı Singapur benim birinci atım. Son yarışında da benim önerdiğim safkanlardan bir tanesiydi. kırk iki lira ganyanla kazanmıştı. Bugün benim ilk atım beş numaralı Singapur. İkinci atım altı numaralı Ciğerdelen arkadaşlar. İdmanlarında yine düzeldiğini gösteriyor. Dikkat edin arkadaşlar bu safkana. Eğer ki starttan geç çıkmazsa iki numaralı Demir Yıldız benim üçüncü atım. Bu safkan bazen startta takılıyor. Takılmazsa kazanabilir arkadaşlar. Bu üç safkan normal şartlarda buraya yeterli. beş, altı, iki. Daha sonra üç numaralı Atar Damar, dört numaralı Lazoğlum ve arkadaşlar aşağıdan on numaralı Kadeş'ten büyük bir sürpriz gelebilir diye e, sıralıyorum. Bu, bu safkanları buldum. Sizler kendinize göre değerlendirin. Benim sıralamam bu şekilde. Özellikle beş numaralı Singapur, altı numaralı Ciğerdelen ve arkadaşlar iki numaralı Demir Yıldız bir adım önde bende. Bu üç safkan normal şartlarda buraya yeterli. Ancak sizler tuttuğunuz atları sıraladığım şekilde sıraladığım atlardan değerlendirebilirsiniz.
Gelelim altıncı koşuya. Arjantin Jockey Kulübü koşusu arkadaşlar. iki bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada e, yarış bugün Artismen'e doğru kayıyor. Önde kaçan safkan yok arkadaşlar. Bir numaralı Artismen, Doğa Kanunu Artismen'in yanında kaçmaz bugün. Artismen eğer ki önde boş kalırsa buranın bombasını patlatabilir. Dikkat edin. Ki favori koşuyormuş arkadaşlar. Ben bomba olarak öneriyordum. Bu grupta favori koşmaz düşünüyordum ama bu safkan burada A G F koşuyor. Yarış şartları her şey bir numara Artismen'e uyuyor açıkçası. Ama olur da Doğa Kanunu numara almak isterse o zaman işler değişir. Ve bu e, ben bayağı arkadaşlar kapatıyorum. İlk atım bir numaralı, yarışa göre okuduğumuzda bir numaralı Artismen. İkinci atım ayağına çabuk olan dört numaralı Yamanlar Bey'i. Daha sonra beş numaralı Zafer Ateşi. Daha sonra Genç Safkan altı numaralı Powerman. iki numaralı Doğa Kanunu, üç numaralı Victorious Hours şeklinde kapattım arkadaşlar bu ayağı. Sıralamam bu şekilde. Ben sıralamamı sizlere veriyorum. Sizler eğer ki azatlara geçmek isterseniz benim sıralamam bu şekilde arkadaşlar. Gelelim yedinci koşuya. Çınar Yılmaz koşusu kısa vade sekiz, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumda start alıyor. İlk yarışını <clears throat> bin iki yüz kum on üç ile çok güzel kazanan Angus Rock, Halis Karataş'ta arkadaşlar. Bu Luxor Alfa'nın yavrusu. Anneden çok seri safkanlarla e, kardeş olan bu safkan ufak kuponlara tek olabilir. Çok güçlü bir orijin. Daha sonra bir numaralı Aprovat Star Akın Sözen'le bu safkandan güzel bir yarış bekliyorum. beş numaralı Raul. Arkadaşlar ben bu safkanı çok tutuyorum. Bugün sürpriz gözüküyor. bir numaralı Aprovat Star da sürpriz gözüküyor. Dikkat edin. Ve Raul arkadaşlar büyük gruplarda da iyi yarışları olan bir safkan. Özellikle bu safkana dikkat edin. Burası üç bir beşe normal şartlarda kapalı. Ancak sizler değerlendirmek istediğiniz atları ekleyin arkadaşlar. Ben bu şekilde tutuyorum. Ve bu üç safkanı geçiyorum. Gelelim sekizinci koşuya. Kanuni Sultan Süleyman koşusu. Grup bir, dört ve yukarı Araplar bin beş yüz metre kum sentetikte start alıyor. Arkadaşlar burada yarışa bakacağımız, baktığımız zaman ekürlerden oğlum Serkan'ın yanında kaçan at yok. Yani ekürler çok şanslı. Demirperde oğlum Serkan ekürüsü yani ufak kuponlara ya tek bile atılabilir arkadaşlar. Çünkü yarışı okuduğumuz zaman oğlum Serkan kazanır gibi geliyor bana. Çünkü e, oğlum Serkan'ın yanında hiç kaçan yok. Çok seri bir safkan ki o da kalite bir safkan. İki ekürü çok şanslı. Demirperde oğlum Serkan ve ben Sizlere bu safkanı tek öneriyorum. Rakip olarak ilk atım iki numaralı Oğuz Boylu arkadaşlar. Daha sonra bir numaralı Batman Aslanı ve daha sonra altı numaralı Sürgün Tay olur diyorum. Bu e, eğer ki demir perdayı tek atmazsanız arkadaşlar buraya çok atla yazmak lazım. Çünkü gerçekten burası karışır. Sürgüntay bu, e, bu aralar çok formda ama nedense bir türlü kazanamıyor. İkinci, ikinci, ikinci ve son yarışında Batman Aslanı az daha dışarıdan gelip yarışı avlıyordu arkadaşlar. Üstünde e, sürprize uygun jokeyimiz Mehmet Kaya bizim kuponlarımızın bomba ismi arkadaşlar. Ve Oğuz Boylu'ya dikkat edin arkadaşlar. Oğuz Boylu bu grupta her zaman iş yapabilecek bir safkan. Gelelim dokuzuncu koşu. Maiden bir yarış bin üç yüz metre kum. Arkadaşlar bugün burada artık dokuz numaralı Wins Gets It All Akın Sözen'le kazanmasını bekliyorum. Ve ben günün bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu safkan bugün kazanır diyorum ve yanına at yazmıyorum arkadaşlar. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu şekilde geçeceğim. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bugün sizler için bol kazançlı bir gün olur arkadaşlar.